Seul'ün kalbinde, lüks Signiel Otel'in 81 katında özel olarak hazırlanan bir süitte gerçekleşen röportaj, Güney Kore'nin en popüler aktörlerinden biri olan Lee Ho'nun şimdiye kadar hiç kimseye açmadığı sırlarını ortaya koyuyordu. Pencereden bakıldığında Han Nehri'nin parıldayan suları göz kamaştırıyordu. Odanın içinde ise sıcak bir ambiyans hakimdi. Hafif caz melodileri eşliğinde Lee Ho sakin bir şekilde koltuğa oturmuş, derin nefes alarak hayatının en özel kararlarından birini açıklamaya hazırlanıyordu. Konu, sadece kariyeri ya da yeni projeleri değildi. Bu kez mesele, kalbinin derinliklerine dokunan bir itiraftı. Song Hye Kyo'yu neden hayat arkadaşı olarak seçtiğini açıklıyordu. Gazetecilerin meraklı bakışları arasında Lee Ho gülümsedi. Yıllardır ekranların en yakışıklı, aranılan yüzlerinden biri olarak biliniyordu. Ancak bugün o yüz, sadece karizmatik bir aktörün maskesini değil, gerçek bir adamın duygularını da yansıtıyordu. Onu seçtim çünkü o sadece bir aktris değil, aynı zamanda kalbimi anlayan bir insan, başladı sözlerine. Bu cümle, odada derin bir sessizlik yarattı. Sanki dışarıdaki şehrin gürültüsü bile bir anlığına durmuş, sadece onun sesine kulak veriyordu. Lee Ho'nun Song Hye Kyo ile ilk karşılaşması yıllar öncesine dayanıyordu. İkili, Busan Uluslararası Film Festivali'nde kırmızı halıda yolları kesiştiğinde birbirlerini sadece uzaktan selamlamıştı. O anı hatırlarken gözlerinde belli belirsiz bir ışıltı belirdi. Onu ilk gördüğümde enerjisi beni büyüledi. Sade ama aynı zamanda çok güçlü bir auraya sahipti. Onun sadece güzelliğiyle değil, varlığıyla da farklı olduğunu hissettim. Röportajı kaydeden kameralar, Lee Ho'nun bu sözleri söylerken gözlerini kısa süreliğine uzaklara dikmesini yakaladı. O günden sonra, yolları zaman zaman reklam çekimlerinde ya da ödül törenlerinde kesişmişti. Ancak gerçek anlamda birbirlerini tanımaları Seul'ün popüler semtlerinden Itaewon'daki küçük, kimsenin dikkatini çekmeyen bir kafede olmuştu. Bir arkadaşlarının aracılığıyla buluşmuş, kahve eşliğinde saatlerce sohbet etmişlerdi. Lee Ho o günü anlatırken dudaklarında tatlı bir tebessüm belirdi. O kafede saatler nasıl geçti anlamadım. Onunla konuşurken zaman duruyordu. Hayatımda ilk kez biriyle bu kadar doğal, bu kadar içten bir bağ kurduğumu hissettim. Song Hye Kyo, Kore sinemasının ve dizilerinin efsane isimlerinden biriydi. Autumn in My Heart, Descendants of the Sun gibi projelerle sadece Asya'da değil, tüm dünyada tanınmıştı. Ancak Lee Ho'nun gözünde onun cazibesi sadece başarılarıyla sınırlı değildi. Röportajda bunu özellikle vurguladı. Onun güçlü bir kadın olduğunu biliyordum. Hayatta birçok zorluk yaşamış, kalbi kırılmış ama yine de dimdik ayakta kalmıştı. İşte bu, onu benim için daha da özel kıldı. Ben bir partner ararken sadece yanında güzel görünen birini değil, Ruhumu anlayabilecek birini istedim. Song Hye Kyo bana bunu hissettirdi. Gazeteci, peki bu kararı açıklamanızın özel bir nedeni var mı? Diye sorduğunda, Lee Ho bir an durakladı, derin bir nefes aldı. Hayat kısa. İnsanların kalbinde sakladığı şeyleri söylemeden yaşaması, bence en büyük kayıp. Ben artık bir şeyleri gizlemek istemiyorum. Song Hye Kyo, benim hayatımda en değerli insan. Onu sadece bir partner değil, bir hayat arkadaşı olarak görüyorum. Bunu saklamak bana haksızlık olurdu. Bu açıklama, ertesi gün Kore medyasında manşetlere taşındı. Seul sokaklarında insanlar bu haberi konuşuyordu. Üniversite öğrencilerinden ev hanımlarına kadar herkes, Lee Ho'nun itirafını tartışıyordu. Hayran Twitter'da şöyle yazdı: Bu, gerçek bir aşkın tanımı. Ünlüler arasında böyle bir dürüstlük çok nadir. Başka bir hayran ise Instagram'da şu yorumu paylaştı: Onlar birlikte olursa, bu sadece Kore'nin değil, tüm Asya'nın en büyük aşk hikayesi olur. Röportajın gerçekleştiği Signiel Otel, lüksün ve ihtişamın sembolüydü. Bu atmosfer, anlatılan hikayeye daha da dramatik bir hava katıyordu. O sırada odanın köşesinde duran kameraman, Dakika Ho'nun gözlerinde beliren kararlılığı fark etmişti. Bu kararlılık, sadece bir açıklamadan ibaret değildi. Geleceğe dair ciddi bir mesaj içeriyordu. Lee Ho, geçmiş ilişkilerinden de bahsetti. Ancak isim vermedi. Sadece geçmişte tanıştığım insanlar oldu. Kalbim kırıldı. Hayal kırıklıkları yaşadım. Ama tüm bunlar beni bugün olduğum noktaya getirdi. Eğer o acıları yaşamasaydım, belki de Song Hye Kyo'nun değerini bu kadar anlayamazdım, dedi. Bu sözler, onun sadece romantik değil, aynı zamanda olgun bir adam olduğunu da gösteriyordu. Röportajın ilerleyen dakikalarında gazeteci, onunla evlilik planınız var mı? Diye sorduğunda, Lee Ho önce gülümseyip sonra ciddi bir ifadeyle cevap verdi. Hayatın bize ne getireceğini bilemeyiz. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer bir gün evlilik olursa, bu sadece benim değil, hayranlarımızın kutlayacağı bir gün olacak. Bu sözler, sosyal medyada kısa sürede trend oldu. Gecenin ilerleyen saatlerinde, otelin pencerelerinden Seul'ün ışıkları daha da parıldıyordu. Röportaj sona erdiğinde gazeteciler, tarihe tanıklık ettiklerini biliyorlardı. Dakika Ho'nun sözleri sadece bir aşk itirafı değildi. Aynı zamanda dürüstlüğün, cesaretin ve samimiyetin sembolüydü. Böylece, bu özel röportajın ilk yarısı, dünyanın dört bir yanındaki hayranların kalplerine dokunan bir hikayenin başlangıcı oldu. Devamında, Song Hye Kyo'nun bu açıklamalara nasıl yanıt verdiği, kamuoyunun tepkileri ve çiftin geleceğe dair olası planları daha da ayrıntılı bir şekilde ele alınacaktı. Lee Ho'nun açıklamalarından birkaç gün sonra Seul'ün en prestijli mekanlarından biri olan Cheongdam-dong'daki ünlü bir sanat galerisinde farklı bir etkinlik düzenleniyordu.
Burada, Song Hye Kyo yeni bir sanat sergisinin açılışına katılmıştı. Basın, bu fırsatı kaçırmadı ve hemen Lee Dakika-ho'nun sözlerini ona yöneltti. Güzel oyuncu sakin bir gülümsemeyle soruları karşıladı. Benim için hayat arkadaşı demek, birlikte gülmek, birlikte ağlamak ve her zorlukta yan yana durmak demektir. Bu kelimeyi söylemek cesaret ister. Bu cesareti göstermesi kalbime dokundu, dedi. Bu cümle, Lee Dakika-ho'nun açıklamalarına adeta sessiz bir onay gibiydi. Kamuoyunda büyük yankı uyandıran bu röportajın ardından sosyal medya adeta alev aldı. Twitter'da #MinHyoLove etiketi dünya gündemine girdi. Instagram'da milyonlarca beğeni alan paylaşımlar yapıldı. Birçok hayran, ikilinin birlikte olduğu yılları hayal ederek romantik videolar ve kolajlar hazırladı. Bazı fan forumlarında eğer onlar evlenirse, Güney Kore'nin kraliyet düğünü gibi olur yorumları yapıldı. Elbette bu haber sadece hayranları değil, reklam ve medya sektörünü de derinden etkiledi. Kaç gün içinde Louis Vuitton, Cartier ve Hyundai gibi dev markalar ikiliye çift reklamı teklifinde bulundu. Bir moda dergisi editörü, onlar sadece ekranın değil, aynı zamanda markalarında altın çiftidir. Birlikte görünmeleri demek, dolarlık bir etki demektir ifadelerini kullandı. Ancak işin duygusal boyutu ticari yönünden çok daha derindi. Dakika Ho röportajın devamında, Song Hye Kyo bana sadece aşkı değil, aynı zamanda güveni de hatırlattı. Bizim sektörümüzde güvenmek zor bir şeydir. Herkes rol oynar, herkes bir şeyleri saklar. Onun gözlerinde gerçekliği gördüm, dedi. Bu sözler, Hollywood'un parıltılı ama kırılgan ilişkilerine alışmış Batı medyasında bile yankı buldu. New York Times, Kore'nin altın çifti başlığıyla özel bir makale yayımladı. Song Hye Kyo da sessiz kalmadı. Hayran buluşmalarından birinde, bazen insanlar kaderin bizi nereye götüreceğini sorgular. Ben de sorguladım. Ama bazen birini bulursunuz ve onunla konuşurken zaman durur. Bu, tarif edilemez bir şeydir. Hayranlarını coşturdu. Onun bu sözleri, Lee Dakika-ho'nun anlatısıyla birebir örtüşüyordu. Sokakları bu aşk söylentileriyle çalkalanırken, Busan Uluslararası Film Festivali yönetimi sürpriz bir açıklama yaptı. Gelecek yılın onur konuğu olarak hem Lee Dakika-ho'yu hem de Song Hye Kyo'yu davet ettiklerini duyurdular. Bu haber, onların birlikte kırmızı halıya çıkacakları ihtimalini daha da güçlendirdi. Gazeteciler onlara sürekli aynı soruyu soruyordu. Ne zaman evleneceksiniz? Lee Dakika-ho bu soruya her seferinde gülümseyerek cevap veriyordu. Zamanı geldiğinde herkes öğrenecek. Song Hye Kyo ise daha gizemli bir tavırla, hayat sürprizlerle dolu, demekle yetiniyordu. Bu belirsizlik, Hayranların merakını daha da artırıyordu. Olayların bu kadar büyümesi, aslında Seul'deki gündelik yaşamı bile etkiler hale gelmişti. Bir kafe sahibi, onların birlikte oturduğu masa artık sürekli dolu. İnsanlar buraya gelip fotoğraf çekiyor, sanki kutsal bir mekanmış gibi davranıyorlar, diye anlattı. Itaewon'daki o küçük kafe, artık turistlerin uğrak noktası olmuştu. Lee Ho'nun hayranları arasında duygusal mektuplar yazanlar, şiirler paylaşanlar bile vardı. Bir genç kız, onların hikayesi bana gerçek aşkın hala var olduğunu hatırlattı, diye yazdı. Bir başkası ise, bu açıklamalar sayesinde kendi sevgilime evlenme teklif etme cesareti buldum, yorumunu yaptı. Onların aşkı sadece kendilerine değil, başkalarına da ilham kaynağı oluyordu. Ancak tüm bu romantizmin yanında, kesimlerden eleştiriler de geldi. Bazı yorumcular, bu sadece bir PR çalışması mı, diye sorguladı. Fakat Lee Ho'nun samimiyetini bizzat röportajda görmüş olan gazeteciler, bunun bir reklam oyunu olmadığını açıkça dile getirdi. O an gözlerindeki duyguyu gördük. Bu, yapılabilecek bir şey değildi, dediler. Bir akşam, Seul'ün en romantik manzarasına sahip Namsan Kulesi'nde ikili birlikte görüntülendi. Yanlarında sadece birkaç yakın arkadaş vardı. Fotoğraflar internete düştüğünde, Kore medyası manşetlerini değiştirdi. MinHyoAşkı resmileşti başlıkları atıldı. Bu kare, onların hikayesini bir masal haline getirdi. Röportajın ikinci bölümü yayımlandığında, bir dakika hoş şu çarpıcı cümleleri söyledi. Hayat arkadaşı demek, sadece güzel anları paylaşmak değil, aynı zamanda fırtınalarda da yan yana durmaktır. Seçtim çünkü biliyorum ki en zor anımda bile yanımda olacak. Bu sözler, Song Hye Kyo'nun gözyaşlarına boğulduğu bir anı hatırlatıyordu. O, bir sahne arkasında Lee Ho'ya sarılarak, teşekkür ederim, beni olduğum gibi kabul ettiğin için, demişti. Gelecekte onları nelerin beklediğini kimse bilmiyor. Şu bir gerçek ki, Lee Ho ve Song Hye Kyo, aşklarını itiraf ederek sadece kendi hayatlarını değil, milyonlarca insanın kalbini de değiştirdi. Onların hikayesi, modern zamanların en etkileyici aşk destanı olarak tarihe geçti. Ve işte röportajın kapanış cümleleri dünyaya umut veriyordu. Eğer bir gün evlenirsek, bu sadece bizim hikayemiz olmayacak. Bu, bizi destekleyen tüm insanların kutlayacağı bir bayram olacak. Lee Ho'nun bu sözleriyle birlikte da alkışlar yükseldi. Gazeteciler, tarihe tanıklık ettiklerini bir kez daha hissettiler. Böylece Seul'de başlayan bu özel itiraf, dünya medyasının ve hayranların hafızasında uzun süre unutulmayacak bir efsaneye dönüştü. Aşkın, dürüstlüğün ve cesaretin hikayesi, Carpet Revealed'in kamerasından tüm dünyaya.